Dedim bir kere alıyoruz. Hala da kullanıyorum işte. Hiç yıkamadım bile.
10 tane minik paket. Ya sikeyim, hiçbir şey almayacağım bu bilgisayardan. 1500 küsür aldım. Merhaba. Bura nere? Ay, burası sıkıntılı dayı. Buraya giriş çıkış da sıkıntılı.
Ha, evet, hatırladım burayı.
Burada her yerde adam var.
Mic off. Mic on.
Dur acele etme.
Önümüzden gidiyorlar.
Ben
Sağımızda da var. Biri öldü. Kafa.
aralıktan bakıyor.
Tamam, biri öldü o aralıktan bakan. Bir tane daha var.
Yukarıda. Yukarıda. Bir tane vurdum yukarıdakini. Bomba geliyor bana. Arkamızda da var.
Attım içeriye bir bomba. Biri daha öldü burada. Kaldırdı arkadaşını. Biri yakın var ha. Geliyor geliyor, yanıyor geliyor. Lan çağır şunu. Vur şunu amına koyayım. <laughs> Artık bıçakla.
<laughs>
O takım ya öldü ya bir kişi kaldı o takımdan. Geldi solunda.
Sol içeride var. O gittiğin yer, baktığın yerin orada.
Mermi basıyorum.
Bomba attı bana oradan biri.
Yukarıda.
Şarjör değiştiriyor.
Hayda, nereden vurdu göremedim ki abi. Yakın pencereye dikkat et, aynen orada pencere var ha, oraya dikkat et. Ya aşağıda lan aşağıda.
Gördüm.
Beni bilmiyor galiba ya. Yanmıyorum lan, yanmıyorum.
Öldü. Bir tane üstünde var. Pencerede var. Nerede kanka?
Yukarıda. Şurada. Çok güzel.
Öldü. Öldü. Gel bu tarafa.
Çok güzel.
Bir kişi daha var.
Dışarı çıkıyorum, cam basacağım. Ödül nişanını aldılar.
Aslında.
Yukarıda.
Geldim. Yakın. Buraya dikkat.
Yukarıda mı aşağıda mı ya?
Hayır, ben burada duruyorum. Burada burada.
Sürünüyor.
Burada şu an.
Ben şurada.
Vurdum. Adam kanıyor. Keşke pompalıyı çekseydim. Hemen sağında pompalı adam. Sol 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 sol. Sol lan. Solun da var bu arada. İki kişilermiş. Tüfek kurşunu var ha pompalısında. Geriye çıkıyor. Ay helal lan sana. Uzaktan kaldırmam var. Sağda da adam var. Boss herhalde. Aynen orada. Aşağıda.
Oy.
Güzeldi güzeldi de ben biraz sıçtı ya. Silah bokuna biraz da yerimiz kötüydü ya. Çağrı.
Canım da yüksekti ya. İyi vurdu adam. Keşke ilk buna beni öldürene vursaydım. Neyse, yapacak bir şey yok.
Seni öldüren?
İki kişiydi ya orada.
Kanka beni öldüren gene senin öldürdüğündü bu arada. O soldakini ben hiç görmedim ama mermi basıyordu. Mermi sesini duydum.
Hmm.
Kaç kilo aldım lan ben? Gene iyi kötü bir şeyler yaptık ya. Tala karıştırdık. Ha bu mousepad sıkıntı dayı.
Aynen.
Oynarken de neyse ağlamayacağım. Ağlama hadi oyna.
Üçmüş lan bunlar Süleyman.
Ne?
Üç kişiymiş.
Ha 3 kişiliğe giriyorsun ya Zıda. Zıda 3 kişi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Halil oynasa Halil de